Herkese yeniden merhaba. Şu an saat hemen gösteriyorum şuradan. yedi bile değil daha. Anıl'la biz trenle İstanbul'a gitmek istedik. Tren seferleri açıldı. Şimdi gidiyoruz. Sakarya'dan İstanbul yakın. O yüzden kalabalık da olmuyor. Anıl ama hala uyanamadı.
Yani ikide yatıyoruz, ben çalışıyorum.
Ha bir de anlatayım şurada hemen. Dün akşam gece <laughs> saat on ikide bir köpeği, Labrador cins köpeği sokağa attılar arabadan. Biri görmüş, bizim mahalledeydi. Onu <laughs> ben Instagram'da paylaştım. Sonra sahiplendirdik. Gece bir buçukta eve döndük.
Labrador'u gittik, bir de ellerimizle kapıya teslim.
<laughs> Olsun ama yani gittiği evde de yine Labrador cins bir köpek var. O dişiymiş, bizim bulduğumuz erkek. Onu teslim etmeye gittik işte. Ağladı. Köpekler mesela biz bir saat geçirmiş miyizdir Anıl?
Geçirmiş.
Bir saat geçirdik, bizden ayrılırken ağladı. Yapmayın, bakmayacaksanız almayın köpek. Arabadan atmışlar hayvanı bildiğin. Öyle. Buraya videolarını eklerim. Instagram'a çektim. Kameradan çekmedim ama ekleyebilirsem ekleyeceğim.
Evde de bakılırmış ha. Ceyda.
Pişman mı oldun?
Oldu gibi. <laughs> Ama ben bütün gün
Tamam tamam, bir şey olmadı.
Anıl sahiplenecekti ama sitede olduğu için güvenemedi.
evde yokum ya.
Bir de evde olmuyor, işte oluyor.
Öyle çok ilgiye ihtiyaç değil bunlar ya.
Evde tek kalınca
Ben köpek besledim.
Hmm. Köpeği sahiplendirdik ya. Pendik'teyiz. Sanırım H E S kodumuzu açacağız. Her yerde H E S kodu gösteriyoruz. Anıl diyor ki H E S kodunu dövme yaptıranlara hak veriyorum. Ah, çok çok hızlı gidiyor yürüyen merdiven. H E S kodu. Çok kalabalık.
direkt burada.
Çöp atmışlar, maske atmışlar. Yazık. İade için çekim cihazlarınızı kullanın. Çekelim bakalım. Kartlar sendeydi Anıl. Şunlar neymiş, onlara ben bakacağım. Camla yapılmış galiba.
Taksim'e gidiyoruz şimdi. Meydana buradan çıkılıyor. En sevdiğim.
Çıkar telefonu göster. Eleştiriyorsun hükümeti.
Niye?
Çıkar kameranı göster.
Hükümeti eleştiriyorum aynen. Dayılar gibi oldun şu anda.
Çıkar göster. Kaç lira telefonu?
Biliyor musun sen bana şunlardan alıyordun, yirmi liraydı bu kutular.
Şimdi iyi yine az artmış.
Şimdi otuz bir lira. <laughs>
Yüzde elli. <laughs> Yüzde altmış hatta elli beş. Yüzde elli beş almış.
Ya.
Çok artmış.
İlk defa bir değişik yoldan Taksim'den Galata'ya iniyoruz bilmediğimiz yerden. İnşallah çıkacağız. Çok yol yürümeden umuyoruz. Bence adama sor bakayım. Ama beş dakika diyor yürüme mesafesi. Bu yolları çok seviyorum böyle.
Yine de böyleydi. Eskiden işte hep
Arnavut kaldırımın gerçeği bu işte.
Aynen böyleydi.
Ay ne kadar güzel gözlükler. elli ve doksanlı yılların. Şunlar çok güzel. Ya, ya da şunlar. Ben, benim tarzım tam şu.
Terliklerin aynısından bizde vardı gümüş.
Bizde de vardı onlar.
He he bu terlik işte.
Takunya o, terlik değil. Hiç dün sa- köpek sahiplendirdik diye bahsettim ya. Bir tane çocukla tanıştık. Sakarya okumaya gelmiş İstanbul'dan. Bize ne hangi kafede de Mihrimah Sultan mı? Mihrimah Kafe.
Hayır ya.
Pardon, Mihrimah Kafe diye bir yer söyledi Beyazıt'tan.
Sen bakacaktın.
Ee, bayağı böyle manzarası falan güzelmiş. Beyazıt'taymış.
Gereksiz.
Biz de artık gidilecek, gidilecek yerler bilmiyoruz. Niye gereksiz bilgi? İnsanlar belki gitti. Bu sokaklardan biz daha önce geçmiştik. Gece geçtik ama. İstanbul'da en sevdiğim yer. Anıl'ın bana evlenme teklifi ettiği yer.
Çok güzel bir fotoğraf yakalıyorum. Hemen bundan fotoğraf çekebilirim umarım. Şu taraftan gidebilir miyiz? Böyle. Teşekkür ederim. Ne o? Hmm.
Hepsi hamburger mi bunun?
Anıl, e, bütün şeyler YouTuber'lar Nusret'e gelip şey yaptı. Sen söyle. Altın kaplama bir şey yedi.
Golden Burger burada.
Altın kaplama yediler. Nerede o? Ne kadar? altı yüz elli lira mı?
Salt Bae Yiyelim mi hamburger? Ay aşağıda Karaköy'de mi? Evet, Karaköy'de. <laughs> Karaköy ne tarafta?
<laughs> Evet, Karaköy'de.
Nereden gidiyorduk biz, unuttum ya. Şuradan mı? Şu aradan mı iniyorduk? Bu arada oraya çıkar.
Anıl tamamen, tamamen unuttum.
Firuzen'de.
En güzeli sensin İstanbul.
Ceyda.
Anıl bana burada evlenme teklifi etti. Annem onda. Tam şu köşedeydik, tam en üst katta.
Sakin kafayla bir otursak mı gidip oraya ha?
Olur.
Çıkalım mı?
Ama bana buradan evlenme, şu kapıdan girdiğimde evlenme teklifi edeceğini bilmiyordum.
Oturalım mı? Şöyle bir rahat rahat oturayım orada.
Ah.
<laughs> O mekanda belki de.
Nerede? Evet, Anıl evlenme teklifi edeceği için çok sıkıntılıydı orada. Niye öyle oldun sen?
Niye, ne demek niye? Çok zor bir şeydi.
Ama yani ne bileyim.
Hiç hoş bir şey değil. Sen et bana.
Hiç hoş bir şey ben mi edeyim sana?
Aynen.
Uhu. Karaköy'e mi gidiyoruz?
Öyle görünüyor. Deniz olsun da bir yanında.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ne, laciverte mi gidiyormuş?
Öyle mi yapıyoruz? <laughs> Ama lacivertlik giyinmedim.
Siyahlık giyinmişsin biraz.
<laughs> Ama ya sakın yapma. Ben şu vitamin barları çok seviyorum. Ama narla portakal kalmış sadece.
Ya bizimki geçmiyor ya.
Geçtik ama sen, sen, sen şaşırdın mı? Nasıl geçmedik? Geçtik.
Hadi kızım.
Hayır, hep geçtik. Şurada ileride yan tarafta merdivenler var değişik.
Ora ora değil işte.
Orası.
Değil.
Şurada oturabilirim. Çünkü tam burada Galata var.
İmam Hatip.
Korkunç bir şey çizmişler.
Azrail'i çizmişler resmen.
Evet. Çok belli olmuyor ama korkunç.
Allah bunun hepsi bir yokuş. Hiç buradan geçmedik.
Burası neymiş hanım?
Biz bir yandan gidiyoruz buradan.
Apostoli.
Şey kilise. Rahip
Gel diyorum sana, günah çıkartalım.
Şarap vardır.
<laughs> Bedava şarap varsa gideriz.
Köpek öldüren.
<laughs> Burası neresi biliyor musun Anıl?
Biliyorum arkası merdiven, arkası şurada bir yerde merdiven de.
Hatırlıyor musun? Kavga çıkmıştı. Evet.
Biz böyle mi gitsek şöyle mi gitsek? Ben düşünüyorum anca böyle aşağı inme.
Bizim amacımız nereye gitmek? Laciverte geldik. <laughs> Ama köprü aynı köprü değil. Farklı bir lacivert burası. Ne sahiplendirelim mi çocuk adam?
Onun keyfi iyidir burada.
Maskemizi takalım, kalabalık.
Ay vallahi mikrofon sana ne dedim.
Şişko olmuş zaten, o gelmez bize.
Ha, tabii onu iyi bakarlardı. Amcamın iki kilo
Teyzeye bak ne güzel, tek başına rakı içiyor. Ah! Yaşlılığım. Kalamar yiyor.
kalamara balık ekmek yiyecekse
Ben balık ekmeği ama orada yemeği seviyorum.
kızım o yurt dışından geliyor. Asıl varsa burada yer.
Norveç'ten geliyor ama oradakiler. Ama bütün bedeni çıktı.
Ya?
Nereden gideceğiz?
Burada yiyelim mi?
Eskiden bu köprü açılıyormuş değil mi?
O dedim, çektin mi sen dediğim her şeyi?
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Aman aman.
Ay, bir şeyler damlıyor üstümüze yalnız.
Yukarıdan arabalar geliyor.
Burada da lavabo varmış.
Hep karıştırıyorum balıkçılar ne taraf?
Ama bu neydi?
Balıkçılar karşıda.
Heh? Evet dedim ben sana işte.
Karşıda.
Yukarıdan yürüyelim. Bak yan.
Bence aşağıdan geçelim, yukarıdan hep geçiyor.
Tamam olur. Olta. Aa, çok güzel bir görüntü şu an. Ama bunu karşıdan çeksem Galata çıkıyor. O daha güzel. Ben Galata Kulesi'ne hayran. Bir tane ipi çekeyim mi misineyi şuradan balığı yak. Bak balık tuttu, gel gel alayım mı onu?
Ee, çekmesi.
Ay misine bakın burada. Yüzüme gelecek. Parçası var. Alayım mı onu? <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bunlar takılabilir kancalar yalnız.
Buraya kadar geldim.
Bak bir tanesi bir şey attı. Kova attı aşağıya. İçi balık doluysa alalım. Bir dakika. Bu alanda balık tutmak yasaktır yazıyor. O sırada balıkçılar. Azıcık şöyle duralım mı?
Düşür.
Kendimi atarım, kameramı düşürmem.
Düşüreceksin hadi.
Bak şöyle çekeceğim.
Bak sen sakar bir insansın. Burası sallanan bir yer. Düşürürsün, ağlarsın. Kızmam yani sana. Ağlama benim gibi.
Düşürürsün ağlarsın diyor ya. Ne zaman ağladığımı gördüm.
Oğlum düşürsen ağlama düşür.
Beni de çek öyle.
Nasıl?
Şöyle.
Bakayım dur, poz ver bana. Adam nasıl poz bu şekil? Sultan'da yiyorduk biz. Onda yiyelim mi?
Turşu suyu getir yengene.
Bak turşu suyu şurada var.
Yengenin boğazı yanıyor.
Yaşasın.
Anam şeyle alırım.
İşte bu.
Murat, ablama gö gölgeyi ayarlasana. Üç kişiler.
Sağ olun. En sevdiğim görsel. Balık ekmeği ben burada yemeyi seviyorum ama masalar birbirinden ayrık yani. Çok eskiden çok dip dibeydi burası. Ay bir de ben tam Karadeniz gelini oldum. Turşu suyu görünce falan <laughs> bayılıyorum böyle. En sevdiğim ikili. Hadi yiyelim bakalım. Söylemiş miydim en güzeli sensin İstanbul'un. Çarpıyoruz. Çek. Şunu söyleyeyim, eskiden balık ekmek yarım balıktı ya, şimdi çeyrek balık. Yani içinde soğan yiyorsunuz, ekmek yiyorsunuz, marul yiyorsunuz. Balık, balıktan bahsetmişler. Balık kamyonunun önünden geçirmişler ekmeği. Öyle söyleyeyim, balık ekmek öyle olmuş artık. Şu evi Anıl'ı almayı düşünüyoruz. <laughs> Ama bunu Anıl. Moda Kültür Cemiyeti. Tam şu açıdan bir fotoğraf çekmiştim ben. Aa, ne kadar güzel. Oyuncakları koymuşlar balkona. Bunu fark etmemiştim ya da yeni koymuşlar. Begonvillerin kalması peki.
Hı, harbiden nasıl olur?
Neyle besliyorlar bunları?
Ne kadar güzel masa sandalye. Anı. Anı.
Evet.
Anlat.
Ceyda'nın kanalına hoş geldiniz.
Biraz yüksek sesle konuş, mikrofon takık değil. <laughs> Şu an iyice kısık sesle konuş. <laughs> Anıl'ın arkadaşıyla buluştuk.
Çok iyi.
KADIKÖY'deyiz hala.
Ulaş sendeyiz. Ne yapalım?
Ulaş, merhaba demek ister misin? Ee, yabancı gelin arıyoruz.
Selam. Hemen Ulaş'ın kanalını da ekle şuraya.
Sanatçı arkadaşımız. Hemen şuralara bir yere Ulaş'ın kanalını da ekliyorum. Çok güzel sesi var.
Nereye? Şuraya.
Çok güzel enstrüman <laughs> çalıyor.
Ulaş, Ulaş, Ulaş Music.
Aynen şuraya. Aynen Ulaş Müzik. Ulaş Biçer Instagram adresini de eklerim şuraya bir yere. Yabancı gelin arıyoruz.
Türk de olur ya. <laughs> Öyle deme.
<laughs> Nereli olsun istersin Ulaş?
Gönlü güzel olsun.
Ya tabii ama, ama yabancı olsun.
Politik bir cevap verdim.
Önemli olan o. <laughs> Öyle.
Sakarya'ya ıslak hamburger götüreceğiz.
Vedalaşacağız.
Ha öyle.
Şuradaydık.
Kızılkayalar aşağıda zor değil mi? Yukarıda var mı?
Artık dönüş. Yani dönüş dediğim dokuzda yine trenle döneceğiz.
Daha ıslak hamburger yiyeceğiz.
Daha o var aynen. Beyza sipariş verdi de azıcık. Şimdi Pendik'e indik. Trenin saatini bekliyoruz. O kadar yoruldum ki ve o kadar çok şey yedik ki. Mahvoldum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunu demem gerekiyor sanırım. Bu kadar. Veda etmeye geldim. Kapanış videosu çekeyim dedim. Böyle oluyormuş. <laughs> Onu yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir İstanbul vlogu da böyle oldu.